Herkese merhaba, Oyuncu Kedi kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Clash Royale'e bir güncelleme gelmiş, onu gösterecektim. He, Klan Savaşı 2 olmuş. Arkadaşlar klanın da ekranı böyle olmuş. Sonra arkadaşlar buraya gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar tarafı buraya gelmiş. Burada da işte baya, burada değil. Tamam. Geç. Burada da baya bir gördüğünüz baya bir ücretsiz şey var. Bunları alacağız bugün. Tabii bir şey hareket etmese başka da bir şey yok değil mi? Ücretsiz. Tamam, ücretsiz başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar kutuları da açacağız. Kutular varmış. Onları da açalım. Burada 2, 1. Ben vallahi hiç Clash Royale'den anlamıyorum. Ondan dolayı ne olacağını falan bilmiyorum. Yani nasıl karakter çıkacağını bilmiyorum. Eğer Brawl Stars gibi yanıp sönüyorsa öyle anlarım o zaman. Şuradaki teklifleri de bir alalım. Burada şunu aldık, hadi. Bir şey çıkıyor mu onu da bilmiyorum. Çıkacak mı? He, ödüllü seç var. Ne yapalım? Hangisini seçelim bilmiyorum. Ben bunu seçtim, hadi bakalım. Yine mi ödülümüzü seçiyoruz? Dur şunu seçelim de bari yükselsin. Yükselmeye yakın olanları. Şunu seçtim. Hiçbir şey olmadı ki. Ama yeter ha, dur. Hangisi seçeceğim bilmiyorum. En yakın, yani yükselmeye en yakın olanları seçiyorum. Şunu seçeyim. Zaten o yükselmiş. Hadi yükselmedi ya. Bas. Oğlum bunlar zaten. O zaman şunu yükseltelim. Tamam hadi. Aa, iki tane efsane şey yapıyoruz. Hadi lan bir. Az dur, daha neye bekliyorum? Ödülünü seç. Tomruk muydu bu ya? Tomruk alalım. Tamam, buradaki teklifleri aldıktan sonra arkadaşlar şuradaki şeyleri de bir alalım. Ücretsiz. Lan altında orada para yazıyor. 3 buradan aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Tamam. Buraları geçtik. Şimdi bir de şuradaki ücretsiz şey de varmış. Bir sürü ücretsiz şey var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradaki sandıkları da açıyoruz. Buralardan da yine bir şeyler çıktı. Şuradaki ücretsiz şeyi de alalım. Yine hepsi ücretsiz. Aa, efsane bir şey geldi. Var aslında bütün karakterler herhalde. Bilmiyorum ki. Tamam, büyülü kart, büyücü okçu gelmiş arkadaşlar. Bütün şeyler gitti herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi bu diğer hesaba geldik. Bu hesapta da yine burada ödül al falan var. Bu arada arkadaşlar Royal Pass'te artık bundan sonra görev gelmeyecekmiş. Ben öyle duydum yani, bir yer şeyde işte öyle anladım. Şuradaki şeyi de bir alalım. Sandığı da bir açalım. Aç aç aç, tamam. Bakalım bu Royal Pass'te daha bir şey yok, tamam. Şimdi burada yine böyle ücretsiz şeyler var. Onları da açalım.
Açıl açıl. 6 yazdı. Burada hangi ödülü seçelim? Şunu seçelim. Sonra burada yine ödül seçme şeylere geldik. Seçimlerine geldik arkadaşlar. Ödülünü seç. Şunu seçelim. Bu yükselmeye şeymiş. Destansı mı bunlar bilmiyorum. Neyse şunu alalım. Dev iskelet. Ondan sonra bir kez daha açalım. Zaten hep açıyoruz. Tamam çıktı. Hangisi? Bunu alalım. Şeye basalım. Tamam, efsanevilere şey yapacağız şimdi arkadaşlar. Efsanevilere hadi. Hangisi? Hadi göster şeylerini. Bu. Bunu seçtim. Şimdi buradan da çıkalım bir. Şimdi şuradaki ücretsiz şeyleri alacağız arkadaşlar. Aç aç. Tamam. Değişimi atla dedim. Çık. Burada da aynısını yapacağız şimdi. Yine buradan gel gel. Tamam. Şimdi buradaki ücretsiz şeyleri de alalım. Aa, efsanevi. Ama vardır herhalde bu efsanevi. Var mı? Ha, yok. Aa, açılmış. Tamam. Hadi la geç. Ha. Biz bunu açtık. Bunu açtık mı? Ha, açmışız. Başka bir şey kalmadı arkadaşlar herhalde. İki tane yeni karakter mi açmışız? Yo. Açtık mı iki tane yeni karakter? Bakıyorum. İki yazıyor orada. Bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, şimdi bir hesaba daha geldik. Orada da aynı teklifler var. Şimdi şuradaki kutuyu bir açalım. Şimdi şuradakileri açtık. Tamam, buraya bir özel teklif mevcut diyor arkadaşlar. He, dur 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 dur. Tamam tamam. <laughs> Bu ne ya, ben bu karakteri hiç bilmiyorum ama bunu seç. He, serseriler. Şimdi arkadaşlar burada seçeceğimiz şey de bu olsun, fırın olsun bari. Bir şeyler yapıp yeriz. Yine burada da bunu seçelim. İskelet fıçısı he söyledim. Şimdi burada da ney bu? Neydi la bu? Ha, koçbaşıymış, tamam. Burada da neyi seçelim? Ödülünü seç. Cellat mı? Neydi bu? Aynen cellatmış. Aa, efsanevileri şey yapacağız şimdi. Bunlar ne lan? Bilmediğim karakterler geldi. Şunu açalım bir. Efsane kart. Aa, yeni yazdı efsane kartın üstünde. Açık mı oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor anlamadım. Bunu açtık. Şimdi diğer yine şu ücretsiz şeyleri açacağız. Aç aç aç. Ay hızlıca, çok hızlı açtım. Bayağı hızlı açtım. Bayağı hızlı açtım. Yine buradan. Ya bu varmış zaten.
Yani bunları açtık. Şunu da açalım bir. Bir şey çıkıyor mu? Ya hiçbir şey çıkmadı. Tamam, anladım artık. Çıkacak bir şey çıkacak, nasıl olacağını anladım. Efsanevi geldi. Bu ne? Açık mı bu? Açılmış mı? Büyük ihtimalle açılmıştır. Yeni yazdıysa açılmıştır. Yok, varmış. Evet arkadaşlar, şimdi oğlum kamera niye uzaklaştı? Şimdi arkadaşlar tekrardan açıyoruz. Burada büyülü sandık var. Yine arkadaşlar şu ana kadar 3 tane efsanevi çıkarttım. Bakayım bu hesaba da çıkartacağım mı? 7 yazdı. Yine ödül seçmelerine geliyoruz ya. Ha, yok lan, yok. Açıldı, ne açıldı? Ender Hat. Felaket Kulesi açıldı. Bir tane karakter daha açtık. Şöyle bir başka açmadık, tamam. Bir tane karakter çıkarttık. Adını unuttuk karakterin ya. Aç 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 aç. Şu ana kadar bunda da bir tane çıkarttık. Aa, bir tane daha çıkarttık. İki çıktı. İki tane çıktı. İki tane açıldı mı oluyor şeyler? Açıldı oluyor herhalde. Açıldı olanlar şey açılmış oluyor, öyle tahmin ediyorum. Ama çıkmadı başka bir şey. Onu da aldık. Şimdi şunu da alalım bir. Ne? Büyülü sandık bir tane daha var. 7 yazdı. Açılıyor mu bir şey? Açılmadı. Bu da açılmadı. Tamam, iki tane şey çıkarttık. Bir tane daha kutu var. Onu da açalım. Bayağı altın geldi. Sonra Koçbaşı, Ende bunu açmıştı zaten, Felaket Kulesi'ni. Barbar Kulesi. Pekka geldi bir de. Golem, tamam. Pekka geldi derken şey yani açılmadı. Arkadaşlar bu videoyu 20 like gelirse bunu çardağın çatısında çekeceğiz. Daha iyi olur. Böyle daha güzel olur. Görüşürüz.